Allah.
Geri. Vur bu dalgalara.
Al bu kirazdan.
Tamam.
Lan Göker kaç S C basılı lan?
on bir tane. Şey yok ki, klan buff yok ki.
Değil mi? Ben diyorum bir şey eksik amına.
Lan şu an Royal'de işte.
Gökberk. Abi N P bassın ya.
N P'yi bastık, Royal'e atlattı, atlatılması lazım.
Ne lazım?
Hayır, N P var. A iki basacaksın, A bir basacaksın, Royal basacaksın sonra. Gökberk karşılayacağım dedi onu G B'sini.
Yarraydı klan başkanı ben olmuşum.
Klan başkanı.
Aslında onu mu ayarlasak iki dakika Army?
Yani ayarlasak iyi abi. Klan başkanı etsin, ayarlasak.
Hayır, kaç G B lazım?
Zaten sondaki N P C'deki item yüz yirmi M'di. yüz yirmi M lazım galiba.
yüz yirmi mi?
Ha. O Royal taşı lazım. Bir de şey. Sen bence klanı bana at. Bilen gitsin yapsın.
Ben de ben dediğin şeyi yapıp yüz yirmi problem değil. Ben dediğin şeyi bilmiyorum amına koyayım.
Tamam, at bana klanı. Şu an P K yok.
Bu da atılmıyor herhalde.
Ben iki dakika geçiyorum M C'ye.
Yarraydık.
Ne oldu?
Lan sen asist miydin zaten amına koyayım.
Asisten atacaksın yakışıklı.
Vereyim para.
Klan bankasına atarsın.
From town to town, from London to Taiwan. I've been all around the Trying to protect your soul.
Lan bankasına atsana bir iki yüz yirmi.
Al.
Ben bir G B.
Kaç ne kadar lazım? Var.
yüz yirmi daha lazım.
Al. yirmi daha atacağım dur.
Dur atıyorum dur atıyorum.
Al beni.
Ananı satayım, okçulara bak artık. Atacak mı ki daha boss?
Ya sen.
Okçu olmuş her yer amına.
Kanka bu saat kaç ya? Daha dokuz buçukmuş. Oğlum dün, dün amma kalabalık vardı ya.
Ben sana dedim oğlum.
Dün niye öyleydi?
Oğlum yayını unuttuk ya.
Geliyorum aga bir aşağı ineceğim bir dakika.
Ona.
Bak altta yayın açıyordum.
Kimde N P var simgesi olmayan sol tarafta?
Vallahi ben haçlı ve ağırbaşlı.
Sen basma. Başka.
Nazi var bende de abi.
Bende var ya. bir milyon yedi yüz var. Ne kadar atacağız?
At.
Aşk.
At kanka iki milyon.
Cape var mı? Cape var.
Kim boss event amına? Atsa bir şeyler lan.
Gelmeden beni asistanın yapar mısın Kenzo?
Ne geliyor? Okçu geliyor.
Yetmedi kuzen. Ye-
Yetmedi mi?
beş, beş yüz K'da atıyor.
yetme. At. Attın mı?
Sıra bak amına. Ne kalkansız koşuyorum.
Sanki varsa bir milyon daha atın ya. Simgesi olmayan.
Yani çarda falan getireyim ya, sekiz yüz k falan vardı onlarda da.
Attım ya.
Yaklaş testler bende. At. On al.
Dedim. Bezde geldim.
Attım ya.
Tekrar yapıyor. Hakan Toy vursana Hakan Tarı.
Çek çek aynen çek kanka çek çek çerez gibi amına koyayım.
Yetmedi.
<laughs> Ya yeter ha.
Ne yapayım oğlum? Kapa diye soracaksın onu.
Totalde sekiz yüz falan istiyordu ya. sekiz milyon falan.
On atsana.
Attım.
Gel gate'e.
B bir hazır. Gel. Takibi bekle.
Geldim abi.
Geç.
At bana des. Okçuya vur.
Ee, kaç. Kage yapıyor şuraya. Hazır destler bende. At army. Koş. Koş koş koş. Eko hazır. Tuttun mu? Vur. Tara yukarı tara. Birliden tara. İte. At don.
Kuzen bir şey geldi de dandik lan bu Kenza.
Böyle iki bu. <laughs>
B bir hazır. Geç. Kafana Eko. Vur. Böyle kes. Bir de kes.
Sik. Nasıl bir silah lan daha amına koyayım.
yüz K dağıtın. Hay ananı satayım. Böyle oyunu
Attım ben.
ha, olacak.
Tamam.
A T T.
Aha.
Neredesin?
Mor
Bol dönüyoruz. Sol düşüyor. Mesafe açsana. Hazır destler bende. Ee, at. At lova des vuruyor. Sıra bende gel. Bıraklar etrafta gel.
Kaç?
Taraya taraya destler bende. At. Sollu dibe vur.
dedim.
Ledim.
Bir parti vur.
Tekrar soluna.
Özletmiş.
Tara tara kesme
Fighter tek.
Ay tek.
adamı.
Ben de bir sildiğimi
Fighter'ın closer'ını.
Destler bende. At çık. At çık.
Fulledim closer.
Hadi.
Yere çık çık.
Nazdrovje tek.
Koşarak git. Gel koşarak arkasına tara.
Army.
Nazdrovje bin dokuz yüz yirmi.
Gel gel kafama gel. Tara bunları tara.
Fulledim.
Tek.
Ha, çok aşağı gitme mage vuracak. Geriye şimdi.
yüz altmış.
Baksana şuradan ok, ok, at- ok atıyor. Can açıyor. bin iki yüz vuruyor. Mage vuruyor sonra ölüyor.
Kanka gelin şunlara amına koyayım var ya, Raum'u direkt yedi yaparız, sekiz bine satarız, vur.
Dalgayı kes.
Gol geliyor. Of, seksen tane asas var, dikkat.
Kör atacak. Yere kalkan tak. Yere tutarak Eko. Bekle. Bekle. Hazır. Sollu. Vur. Vur Eko. Vur Eko. Vur vur.
Fulledim Nazdrovje için.
İkiye vur. Vur.
Bir.
Vur canavara vur.
Sizde.
Mage geldi. Destler bende. On al.
Fulledim.
At des. Vur.
İyi aldım.
Dön. Dön canavara.
Solo yok. Giriş burada.
dokuz yüz altmış var oraya.
Fulledim.
Yok ya. Baktım ben.
Army tek.
Canavara vurun oradakilere ya. Dönüz mü? Vurun canavara giriyoruz biz ya. B iki atla gel.
Mage'ye gireyim mi Gök'e?
Ya sen mage'ye girme bile.
Dün çok sarhoştum lan.
Ya geleceğim diyor adam amına. Neredesiniz? Sol orta aldınız mı? Gelsene de beni gör. Gel burada şu ortadakine vur. Devam et önüne. Ben soldakine bin link at. Solda mele var. Getirecek. Jax burada işte oğlum. Mageleri çıkmadı şu.
Atla.
Gel soldakine. Gel kafama. Bahçe mi dönüyor oğlum hala bunlar?
Bahçede ne var?
Ne hala bahçe dönüyor?
Karata yapacaklar.
Sağda var bir tane daha bak.
Sol. Nerede? Gel şu ayıya gidelim ya. Hani mageleri hala onunla oynuyor. Çıkmamış ki çocuk. Mage geliyor sağdan ya.
Yok çar onları.
Gel ben de yaklaş. At.
Torlu.
Fulledim.
Öne aldım.
Vur Enver ba.
Kür.
Respawn attım.
Vur Ricky Maria.
Fulledim.
Vur. Dön. İşte Ricky Maria.
Ben de fullledim bir daha.
Kafan sablı.
Dön. Şeye dönsene Kuryana.
Antorlu.
Kuryana dön vur. Vur kafasına eko.
Panzer Obje tek.
Vur. Tutup vur ya. Denk gelirse vur.
Tak takıntıyı kaldır.
Kalkandayım ben.
Fullledim.
Geriye. Çık çık.
Gördüm iyice.
Desat bana çık. Çık.
Bunum yok.
Aldım onu.
Aldım kür.
Takıntı burada değil ki göremiyorum.
Öyle. Destler ben de hazır. Yaklaş.
Öldü.
Yaklaş yaklaş hazır. At des. Önüne. Kafama göre kes. Kes kes kafama göre kes.
Arka bizdeler, biz öldük.
Kes dön.
Fullledim seni. Bir daha aldım sana tek.
Partimde. Kafasına eko. Vur. Vur vur vur. Vur. Lefla'yı kes. Kes Lefla'yı bırakma. Dön soldan. Jimenez'e gideceksin.
Right Malisli.
Enver parazitli.
Enver'e dön. Enver'i kes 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 kes. Kes. Jimenez'i de kes. Kes. iki ikiye
Aldım kür.
Sağ torlu, içi torlu Hakan.
vur. Dön arkana. Dön soluna eko hazır. Vur. Vur vur vur. Devam et tara. D döner kalkan tak.
Kür.
Kalkan tak.
Fullledim.
Kafan torlu Kenzo.
Kenze'ye de saat kafasından tara. Açılma. Açma çarını.
Peki.
Açma çarını. Yürü iç içe. Yürü iç içe.
Kür.
Yürü iç içe. Koşma adama. Gel içimden yürü. Vur. Vur. Rike'ye vur. Vur. Birliğe vur.
Dedim Kenzo.
Kafasına eko uzat. Uzatsana geride. Tamam yürü. Yaklaş sağ devam et. Devam et. Sür bunları. Ne yapıyor bunlar? Destler ben de hazır. At. Vur önüne magelere.
Fullledim bir tur.
Kalkan. Soluna atak.
At at. Ve bir hazır geç. Yaklaş.
Fullledim ben.
Yürü iç içe. Koşma beni bekle. Koşma iç içe yürü. Mage gibi yürü.
Kür atsana dayı sana doğru.
Gel otur şunlara fıra. Dur. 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 Kılıç bas Eko hazır.
Tek tek.
Geldiler. Sür sür. Oldu gel. Nerede o lavuklar?
Sesler bende. At.
Fulledim. on yok sağ taraf sende dokuz yüz altmış.
Presini.
On aldım.
Kalkan. Kalkanlı koş üstlerine.
dokuz yüz altmış.
Fulledim.
Zincir olan atsın. Dur.
Önü torlu.
Vur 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 uzat.
dokuz yüz altmış tek.
Fulledim.
Tamam.
Dön
Değmedi.
Tek ekledim.
arkana.
Teke tek.
User left your channel.
Gel sağlı bende.
Elim onda kadvene.
At
Aldım.
dokuz yüz altmış.
des bana, çık Nova'dan. Sağlı vur.
dokuz yüz altmış almam lazım.
Fulledim.
Kalkan tak çık bana.
Kür.
Supportların peşinin Azdrovya'nın önüne geç.
Bir daha kür. Azdrovje tek.
Gel sağlı bende.
Fulledim bir kür.
Açılsanıza beyler orada. Okçular vursun.
Kür.
Fulleyeceğim.
Dön şimdi onlara. Gel. On solu çok okçu ya. Gel sağ tepeye gel.
Bilmiyorum küre.
Tek tek.
Bir atsana. Yürü önüne. Vur prestine vur.
User joined your channel.
Gel soldan bırak.
Abi geldim, kusura bakma.
Destler ben de at at at. Tara. Tara tara tara. Tara tak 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 tak.
Birdeyiz ben bir atarsın.
Tak. Mage'ye vur.
Ananı sikeyim.
Yok.
Vur Stains'e.
Parti başkanı Malis'te.
Dark Dragon'a vur.
Omuz etti lan beni adam.
Kal burada biraz. Sol tepe Mage de o.
Mage geliyor tepe. Bana desin hazır.
Evet.
Kenza'ya. Bas.
Uzat uzat değer uzat. Kes prestini.
Malis'te o. Bana okçu geliyor, geri çıkın. Bana da
Çok ka- kaç kaç buradan kaç sol tepe.
Anneni sikeyim. O ne lan?
Uhud Savaşı'ndan çıkmışlar.
Şurada kalsana. Egon'un yanında kal. O partinin magesi orada. Hiç trajedi. Dalgaya vur gel. Ne atıyor bu hala? Abi bunu değiştirmiştir o bunu. Ben bir daha duvara. Gel. Ben ne satayım ne vuruyorlar.
Malis'te.
Yürü sollu. Taraya taraya yürü yürü.
Önü torlu.
Tamam.
Körüm o.
Kür.
Ester ben de hazır yaklaş. At des.
Tamam.
Haydi tek.
Sollu Eko vur. Vur vur vur.
Kür.
Kalkan takma.
Meşe aldım, aldım.
Tak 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 tak.
Altta öldüm.
Aldım iki.
Arka vurdu ya. Çık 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 ölmedi.
Aldım kür.
User in your channel timed out.
Çık çık çık.
Nazdrovje tek.
Ters yaptım ben. Dedim ya.
Taş B bire. Gökhan abi tohum atamıyor mu? Evet tamam. B bir hazır. Bekliyorum sosyete. B bir hazır geç. Yaklaş bana. Ya da gidemiyoruz ki. Son mage gelecek. Buraya vuracak. Gel sağla bende. Gel bir şeyler atmış.
Fullledim.
Des at ona. Presti bırakma arkada. Da var. Crossover'lar. Yürü koş oraya beraber. Beşli koş. Koş sap atacak sağdan Presti. Sür. Eko hazır vur. Durma. Sür. Alexander'ı kes. Gel şu sanmayı kes. Şey atıyor galiba. Ne atıyor? Akara takım atıyor.
Hı hı.
Bir daha denersen beni siksinler.
Ben de deneme taraftar değilim ya.
Ben son bir Heros deneyeceğim. Ondan sonra Allah büyük.
Atmadı mı takı?
Bizde kalmadı ki.
Veya M S attı.
Abi ya. yedi yüz K C attı bana. Ha son.
Dalgaya vur. Dalgaya vur.
Mele geliyor. Blink'le gelecekler.
Kafan sablı.
Kalkanla bekle.
Aldım kür.
Gelemez oraya ya. Arkasıma gel.
Bir
Sağdan gittim ben. Dester bende. At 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 at.
Kür.
Vur önüne. Dön soluna sonra kalkan tak.
Fullledim.
Birliğe koş.
on lazım oraya.
Aldım hani.
Encireko at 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 at. Arkası da vurdu.
Sosyete tek.
Tara. Kalkan hazır.
Şimdi fullledim.
Tak kalkan gel kafama.
on sende.
Kafama
Kafan
Kür aldım.
gel.
tavurlu.
Atma atma kalkan nes. Sür önüne sür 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 sür.
Fulledim.
Sür kalkan tak.
Kür. Fullledim.
Takım
Kılıç bas boş eko hazır vur. Vur vur ölecek hepsi. Vur. Kür attı adam boş ekoya ama. Kreve vur. Vur bırakma çık üstüne çık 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 desi yok vur.
Kür. Fullledim ben parti bırak.
Vur Tulkas bırakma.
Ayağa kalkma.
Bırakma bırakma. Yürü. Öldün mü abi?
User joined your channel.
Abi destler ben de hazır. At at at.
Fight tek.
Vur uzat bakayım okçulara de, değdi. Geri adım attı adam amına koyayım. Dön geriye. Ya ne var? Boş damma var. Sağda mele var. Destler ben de direkt tor atarsın hazır.
Zor musun?
At vur. At vur at vur at vur at.
Tepe mage geliyor. Aldım kür. Almadım, onu aldım.
Çık geriye şimdi. Çık kalkanla çık.
Kür.
Sosyete tak kalkanı.
Aldım iki.
Çıkın kanka. Tut onu.
Gitim, gitim bile.
Hazır obje tek.
Dammaya vur. Çık sağlı. Destler bende döndü.
Fullleyeceğim boş.
Des at at at.
Terkerize geldim.
Sollu koş. İki parti. Eko hazır. Vur.
Uzatmış.
Sağ sür.
Arkam mele gelecek.
Rejini kes. Kalkan tak.
Arka saplı.
Döndük. Nerede mele? Dön Stains'e yapış. Kalkan tak.
Kür.
Fulledim.
Bekle kalkanda canı fullesin. Destler bende hazır.
Kür. Bir fullledim.
At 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 magesi
Hayır tek.
Şimdi kür.
vur. Vur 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 vur. Arkanı dönüp kafa.
Fulledim.
Evet vur bile.
Nazır Hoca tek.
Tut parti başkanına.
Kapat torlu.
Eko vur. Vur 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 vur. Vur kes parti başkanı. Devam et kes hepsini.
Arkada mage'ini kaldırdı.
Gel kaldır. Sağlı gel benimle.
Yallah.
Sağlı gel.
Parazit.
Çık oradan. Çık koş durma. Koş durma. Yan attılar.
Durmuyorum.
Koş durma.
Durmuyorum. Durmuyorum.
Koş koş durma durma. Hiç durma. Hiç durma. Hiç durma.
Jump atı bas. Bir kür aldım.
Durma. Tamam al şimdi o. Döneceğiz arkaya. Destler bende. Adım hazır.
Abi jump atı fullledim.
At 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 at. Vur vur vur. Kalkan tak çık Priest'e.
Kür alacağım arkasına.
Fulledim.
Priest'ine çık.
Nazır Hoca.
Sonra
Son
B bir hazır. Fulle canını.
Okan abi. Abi.
B bir hazır geç.
Buraya mı emanet?
Gel sağlı benle.
<laughs>
Destler bende hazır. At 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 vur. Vur solu vur.
Torlu.
Eko vur.
Fighter tek.
Eko vur. Ajax'a girmiş ama. Çocuk küfür eden çocuk. Ajax diye okulana girmiş işte.
Kim? Yedin mi?
Sağlı gel. Söyle attır okulandan amına.
Attıracağım attıracağım. Yedin oraya girdi görmedim.
Herkese küfür edilmez yani. Her, yani o kadar pis ağızlı olunmaz. İnsanlığa aykırı.
Elim onda benim. on aldım kırk beşe.
Destler bende çık geri. Çık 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 çık. Dağılacak kardeşim. Çık. Onun dönünce söyle.
Döndü.
Tamam yürü şimdi ben de. Desin ben de hazır. Hazır.
Fullledim.
Çık geriye çık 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 geriye çık.
Bir aldım.
İkiye aldım.
Çık çık. Ölme. Kür at. Kür at kanka.
Evet.
Bir şey atmış ya. Great Goblin at. Destler bende. Paraziti döndü. Malis atarsa kür atma. Destler bende. At kür. Des at bana vur.
Torlu.
Vur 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 vur.
kırk beş aldım.
Öldü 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 öldü.
Nova'ya bas.
Kalkan
Aldım.
dokuz yüz altmış.
tak Nova'ya. Dön parti başkanı birli.
dokuz yüz altmış.
Kür.
Blink attı. Point kese dön.
Tek tek.
Dön sağlı moba dön. Army gel.
Fullledim canları.
Bu kadar pis ağızlı, agresif ve saçma salak küfürler etmeyi kendine yakıştıran bir insan olamaz.
Yedi öyle bir ayakta mı? Emin miyiz abi?
Fullledim.
Kalkan. Evet at sosyeteye. Vur.
Fulledim.
Sosyete tek.
Uzat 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 uzat. Asas kessin. Vursana solla. İncir attım ben. Vur tara.
Fight tek.
Tara tara birliği bak tara.
Takıntı bin dokuz yüz yirmi.
Takıntı
Dester D B'de hazır. At çık, at çık, at çık, at çık, at çık.
Fullledim partiyi. Çok güzel. Tek çık.
Koş geriye durma, durma. Durma.
Tek tek.
Kanka durma tek orada.
Scream'liyim ben.
Fulledim.
Erken atsan çıkardım büyük ihtimal.
Çok gittin orada.
Desin döndüyse.
Benim desim yoktu.
Kür aldım.
Town at, town at.
Derine gittin ya.
İki ilk, ilk desi biz Kenza zannettik.
B bir hazır.
Kenza'ya attık Armi'yle.
B bir hazır geç.
Onun için des yok.
Bekle.
Emre de değil mi?
Evet abi.
Destler bende hazır. At at duvara vur sağda. Vur duvara.
Aa gitti duymadım ya.
Kalkan tak sonra. Lag var kanki.
Fulledim buradan da.
Bayağı lag var. Zim kalkan çıkartma. Bekle Preston geliyor. Kenza'yı bekle. Çıkartma kalkan. Kılıç, kılıç da sil.
Fulledim.
Nazdrov önünde durma. C S M var elinde. Destler bende hazır.
Basablı.
Fulledim Nazdrov'u.
Bekle kafana Eko vur. Nazdrovya'nın kafaya vur Eko vur. Kalkan tak çık benle.
Onum yok. Hani.
Aldım on.
W R yap. W R yap. Çık çık çık.
dokuz yüz altmış.
Nazdrovya dön soluna.
Fulledim.
Nazdrovya'da destler. At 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 at. Dön sağlı çık tepeye çık
dokuz yüz altmış.
Fulledim.
tepeye durma çık tepeye çık tepeye vur şu kuru yanına vur kuru yanına.
Önü torlu.
Nazdrovya'nın kafasına Eko hazır. Birli Eko indir at at vur Eko vur Eko Eko da vur.
Fulledim. Bir.
Tara tara sağdan tara kreve vur kreve vur.
yüz altmış.
Vur kreve vur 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 bırakma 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 vur
Selamünaleyküm.
Gerek işte Polat tek.
kreve kalkan dön Tulkas dön Tulkas vur
Fulledim.
Lag.
vur hadi vur şu adama ya.
Tot.
Destler bende at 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 kafana Eko vur.